Evet. Önceki Egg Wars videosunda moralim bozuldu için yani sürekli kaybediyorum. Vallahi sinirim bozuldu. Artık cidden kazanma zamanı geldiği için birazcık da moral düzeltmek için yani abicim Slendrina'yı oynuyoruz. Bu sefer ikincisini oynuyoruz. Şu anda yazıdan görüyorsunuz. Evet. Bunda puan falan yok. Direkt. Senin ağzına vurma. Direkt oyun var yani. Önceki Slendrina'yı izlediyseniz bunu da kesinlikle izlemelisiniz. Ve önceki dördüncü ve üçüncü e, Egg Wars videolarını izleyin kesinlikle. Çünkü dördüncüsü şu anda yolda. Hazır olun. Yani işte gelmişsin sen şu anda izliyorsundur. Neyse artık izleyeceğim. O zaman medium diyorum. Sabırsızlanıyorum ve korkuyorum. Bunda galiba üç kişi vardı. Evet, videosunda görmüştüm. Hop orada var. Açılma lan, ben açarım. Kilitle şuradan gidelim. Yok. Burada yok. Neredeyse orada kalır. Anahtar. Çok güzel. Buradan sene. Bir tane var. Allah geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 lan bu ne? Bu Slendrina'da var mıydı I Q ya? Lan kaç kere evine. Oğlum senin burada ne işin var? Arkada sinir bozucu bir ses çıktı ya. Müzik yani. Koç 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 geliyor lan. Gelmiyor ki, ben niye kaçıyorum? <laughs> Abi ya. Bu iki saat yemiş. Bir anda joystick bozuldu lan. Ne joystick tableti. Şey joystick ya. Küçük derken. Tabletten böyle joystick. Allah senin cezanı versin ya. Dibime girdi. Aşık falan oldun bana. Başlıyor geri gidelim. Abi harbi ürkütüyorum ya. Saatte şu anda görüyorsunuz gecenin biri. Biri ya. Tabi falan yok. Çekirdek çekirdek. Çekirdek çekirdek yani ben atamıyorum ben abi. Şöyle.
Arkasından gidemiyoruz mu ha? Gel gidiyorum ben. Kafanıza vurayım. Anahtarı verdim lan ben buraya. Güzel bir şey çıktı. Anahtar çıkmadı. Ha, anahtarı geçiyorum. Ne kitap? Hiçbir şey çıkmıyor ki. Boşuna mı anahtar veriyoruz lan biz buraya? Ananı satayım. Teyze geldi kaç. Granny'nin ikizi geldi. Tamam hiçbir şey. Ha tamam burada var bir tane. Geliyor mu teyze? Gel. Geliyor da geliyor da biz buradayız ya. Burada mıydı diyeceğim var ya, bir korktum. Abi sesim geliyor mu? Az geliyor değil mi? Çünkü geceleyin sesim az geliyor nedense. Çünkü geceleri sesli olun. Yoksa bu neneler sizin ağzınızın ortasına bir tane vurur. Nene gelmene. Aa buraya gelince gelmedi. Neden? Korkak mısın lan? Hı? Kim kapatıyor lan bunu? Ne görüşürüz ne? Abi ya. Bu harbiden değişikmiş lan önceki oynadığımız oyunda. İki tane kitap geçtim elime. Neden bu sefer? Abi elim yağlı ya, tablette zor zor şey yapıyorum ya. Bilmeyenler için bir de tablette oynuyorum yani zor. Ekranda zıkkırıp dairenin içine giriyorum değil mi? Abi ben kendi kendime ya. Kim düştü lan bunun içine? Ananı. Lan resmen Slendrina'yı öptüm açıyor ya. Ben şu elimi bir heh kuruttum ya. Resmen Slendrina'yı öptüm lan. Bu ne ya? Biraz ilerlesem mi? Sonra mı gelsem? Aynen ya. Video bitecek ya. Gençler var ya. elliye kadar sayın o kadar oynamışımdır var ya. Oğlum iki saattir oynuyorum lan. Kaç kere öldüm be. Ben en, yani en fazla kitap rekorum dört olur, sonrasında öldüm ya. Yoktum lan bir yerdeki bir öldürüyor bir. Granny öldürüyor. Yok hayır, Slendrina bir şey yapmıyor da. Çok gıcık. En sevmediğim yerlere geldim ya. Abi resmen gıcık oldum ya. Video çekeceğim diye. Videoyu bitireyim de artık. Evet abicim geçemezsem artık sonraki bölüm.
Hop bir şey yok. Şaşırmadım. Bir kitap verirsin eğer. Beş yaparsam yani abicim şaşırırım. Yeter yani, bıktım ya. Burada bir şey yok. Gel buraya. Kilit ancak kilit zaten. İyi. Nını uğradım. Allah senin cezanı versin lan şerefsiz. Anahtar saklamış oraya. Ama odaya gidebiliriz artık. Yine sesim azaldı değil mi? Kendim de hissettim çünkü. Hop boş. Aynı. Oğlum anahtar veriyoruz boş. Baş çıkıyor ya. Hep baş ya. Hep. Ay kim düştü ya? İki saattir aynı yerlerde dolanıyor. Bak aynı. Baktım geçmedim mi? Geçtim. Siz görmediniz tabii ki de. İki saattir yani dolanıyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Yani kaç saklan bittim ben artık. Yeter nene yeter yeter. Emekli maaşını alamadıysan ben ne yapayım? Defol git Allah aşkına ya. Öf, Granny'nin çakma kardeşi. Kardeşi değil mi? Çünkü Granny'nin evinde gizli yerde gözüküyor bu. Hatta gizli alt katta da var fotoğrafı. Hani görürsünüz. De görmüşsünüzdür. Görmediyseniz daha neler diyor. Sessiz. Kapalı ya. Kapalı kapalı. Lan yine mi dörtte öleceğim oğlum, ben bıktım ya. Girmedim bir kapı var. Aynı kapı. Arkasında ne? Yok. Buraya daha sonra gelmeliyim bence. Tamam gidelim. Bakalım buraya girmiş miyim? Yok, evet girmedim. Yes, anahtar, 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 yine anahtar, anahtar yine. Abi beş yaparsam var ya helal olsun bana. Ya dört yapıyorum ölüyorum. dört yapıyorum kill. I am kill. Bak bıktım ya, iki saattir aynı şeyleri görüyorum ya. Aha. Buradan çıkmalı abi. beş. Doyum işte budur. Daha fazla olmalı. Bak görüyorum, uzaktan görüyorum, sonra yaklaşınca öldür. Allah senin cezanı versin lan. Aha bak buraları hiç sevmiyorum. Çünkü buralarda sürekli o şerefsizler.
Karşına çekin ağzına tükürürüm. Bu ne? Buradan gidelim. Oo, kapı var. Aynı yerin kapısıymış lan. Geri dön. Allah kaç ya. Kafanıza ben sizin ya. Lan yeter oğlum, defol gidin lan başımdan. Gideceğim ben buradan ya. Ha, nereden gidiliyor? Buradan gidiliyordu. Sonra burada iki yol mu vardı? İki yol mu vardı? Evet, şuradan gidiyoruz. I Q plus lazım bana. I Q'm düşmedi. Bu ne ya? En iyisi biraz daha topla. Abi altı bir topta ölünür mü lan? Sizin Allah cezanızı versin. Son kez deneyeceğim. Hem de bayağı bir topla. Lan o kadar gezdim I Q. En sonunda yedi tane buldum ben. Haritaya göre gittim. Şimdi şuradan bir dönersek. Evet. Şöyle devam edelim. Burada iki kapı var. Geç bunları. Devam ediyorum şuradan. Dümdüz git. Dedim. Allah kahretsin. Sonra şuradan da Allah seni kafanı. Ölürsen var ya öyle bir küfür. Şakası yok. Abi. Hadi lan. Ben buraya gelmişim. Evet, düz. Devam ediyorum. Allah seni cezanı versin. Nereye gelmiş bile. Ya yeter lan. I Q. elli kere öldüm be. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer yapacağım. Bu sefer kazanacağım. Ne oluyor? Geliyor lan lan. Benim kafam. Yeter be. Dur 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 dur. Bunca devam edeceğim. Ulan sabahtan beri seni arıyorum. En başından beri burada mıymışsın? Koş lan koş. Kişi peşimde lan. Üç kişiyle bir slendrina oynanır mı lan? Nereden? Oo, yerine kadar olmadı. Hemen gidelim diyor. Hemen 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 hemen. Buradan mı? Tamamdır. Ben bir gidip geleyim. Ulan ben bu oyunun yapımcılarının ta Küfür yasak değil mi? O zaman burada sonlandırıyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer buna tam olarak abicim on izlenmeye geçerse Slendrina'yı son iki bölümde bitireceğim. <laughs> Ay. Sonra başka bir Slendrina oyununa geçeriz. Egg Wars ve önceki Slendrina bölümlerini izlemeyi unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da beğendiniz mi, beğenmediniz mi, korktunuz mu, korkmadınız yazmayı unutmayın. Ve bye. Video bitti artık. Yeter, bitin lan.